Gene ne halt yiyor bu adam? Abi bu Maraşlı yine bir işler çeviriyor. Camlara köpük sıkıyor görünmesin diye.
Dur hele dur dur. Az bekle sen.
Alo.
Alo. Maraşlı. Gelen giden yok. Ben bekliyorum burada.
Sen az daha bekle. Az daha bekle, göreceğim ben senin defterini. Soracağım ben sana. Az daha bekle sen.
Dur bir dakika bakayım. Yarım saatten az süren kalmış. Ben İlhan'ı keskin nişancıda İlhan geldi haberini bekliyor. Ve aksi takdirde olacakları biliyorsun.
Nasıl bir şey bu patlayıcı?
Bilmiyorum. Zaman ayarlığımı uzaktan kumandalı bilmiyorum ki hiç.
Tamam, yardım edeyim sana, birlikte arayalım.
Sen içeride kal, köpük eriyebilir.
Ya yardım edeyim, vaktimiz yok.
İçeride kal! Kal içeride!
Tamam, yardım edeyim dedim. Nasıl, var mı bir şey?
Yok. Garip hiçbir şey yok.
Tamam, diyelim ki buldum. Ne yapacaksın? İmha edebilecek misin?
Düşüneceğiz bir şeyler. Askerde eğitimini almıştım.
Hadi acele et, bak köpükler eriyor.
Emniyete kal. Buldum. Nevzat. Gri, eski bir bina. Böyle 5-6 katlı falan.
Tamam komutanım, bakıyorum. Ulan şerefsiz. Neredesin sen?
Sarı bina falan vardı yanında. Haydi oğlum.
Neredesin? Komutanım buldum. Buldum komutanım, gördüm.
Gördün mü? Haydi acele et, bak acele et. Çok az vaktimiz kaldı, haydi.
Eyvallah. Eyvallah.
Hepimizi öldürecek. Bu böyle olmayacak. Bir şeyler yapmalıyız.
Bence sakin olmalıyız. Burada hepimiz güvendeyiz.
Güvende miyiz sence?
Bak. Benim paltomun cebinde bir iş telefonum var. Eğer Vestiyer'e ulaşabilirsem polislere haber verebilirim.
Onu nasıl yapacaksın?
Eğer yardım edersen bir planım var.
Merak etme. Nişancıyı bulduk. Tamam, merak etme. Sabret biraz daha. Sabret.
İlhan yapma.
Bitti baba. Ben sana evlat olamadım.
Saçmalama İlhan.
İlhan. İlhan ne olur Oğuz'u düşün. Babasını böyle hatırlamasına izin verme, yalvarıyorum sana.
Babasını aptal bir adam olarak, ailesini rezil eden bir adam olarak hatırlayacağına böyle hatırlasın.
Baba ne olur bir şey söylesenize abi, bir şey söyle ne olur.
İlhan yeter abicim. Tamam yeter. Yeter bak ne yapmış olursan ol. Sen olmadan biz bir aile olamayız.
Abin doğru söylüyor. Tamam. Olan oldu. El birliğiyle çıkarız bu pisliğin içinden. İndir silahını. İndir oğlum.
Çıkamayız baba. Sen de biliyorsun çıkamayacağımızı. Bu beladan çıkış yok.
Ya Allah aşkına bir şeyler yapın, çıldıracağım.
Nasıl oldu? Var mı ağrın? Bayağı kan kaybetti ya. Düzeldi mi biraz daha? Var mı ağrın? Bayağı da kanaması var.
Ha ne oluyor? İyi misin?
Ne oluyor? Bayan iyi misiniz?
Tamam, tamam biraz açılın, nefes alsın ya. Cem ne oldu?
İyi misiniz? Nefes alın.
Fenalaştı bir anda. Bir rahatsızlığın mı var? Ne oldu?
Alo. Alo yardım edin.
Çabuk gel buraya, öldüreceğim.